Firavunların hak anlayışında hak dört sebepten çıkmaktadır. Benim hakkım var diyor ama neye dayanarak hakkım var diyor? Onun inanışına, düşünce tarzına göre kuvveti hak sebebi sayıyor. Çoğunluğu hak sebebi sayıyor. İmtiyazı hak sebebi sayıyor. Menfaati hak sebebi sayıyor. Halbuki bunların hiçbirisi hak sebebi olamaz. Eğer bunlar hak sebebi sayılırsa yeryüzünde ne huzur olur, ne barış olur, ne saadet olur. Buna mukabil insanlık tarihini incelediğimiz zaman görüyoruz ki bir de gerçek hak anlayışı vardır. Bilhassa peygamberlerin öncülüğünde insanlara öğretilen bu gerçek hak anlayışında da hak dört sebepten doğmaktadır. Ama firavunların kabul ettikleri sebepler değildir bunlar. Hak nereden doğar gerçekte? İnsan hakkından doğar. Ne demek insan hakkı? İnsan olarak Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olması dolayısıyla herkesin bir insan hakkı vardır. Bu insan hakkı beş tane temel haktır. Herkesin yaşama hakkı vardır. Herkesin aklının korunması hakkı vardır. Herkesin ırz namus neslinin korunması hakkı vardır. Herkesin mülkiyet hakkı vardır. Çalışmış, helalinden kazanmış, mal mülk edinmiş, bu onun hakkıdır. Ve herkesin inanç hürriyeti hakkı vardır. Bu insan olmanın herkese verdiği haktır. Hangi ırktan, hangi dinden, hangi renkten olursa olsun bütün insanlar için bunlar temel insan haklarıdır. Ve yine hepimizin bildiği gibi inanç hürriyetinin de ayrılmaz beş tane unsuru vardır. Bunlardan bir tanesi ifade hürriyeti. Ben böyle inanıyorum diye konuşabilmelidir her insan. Sonra inancını öğretmelidir, tedris hürriyeti öğrenebilmelidir. Aynı şekilde inanan insanlar bir araya gelip çalışabilmelidir, örgütlenme hakkı. Bundan başka ibadet hürriyeti. İnandığıncının gereklerini yerine getirebilmelidir. İnandığı gibi yaşayabilmelidir. İnanç hürriyetin ayrılmaz bir beşinci parçası ise inancına uygun hukuk sistemi, özel hukuk sistemi seçme hakkıdır. İki tane Hristiyan birbiriyle evlenecek. Tabi Hristiyanlık inancına göre evlenmek bunların en tabi hakkıdır. Hayır, sizin inancınız böyle olsa da şu şekilde evleneceksiniz demek zulümdür. Bunu firavunlar yapardı.
Kendi özel hukukunu seçmek. Ben şu insanla alışveriş yapacağım, aramda bir anlaşma yapıyorum. Bu anlaşmayı kendi inancıma göre yapıyorum. En tabii hakkımdır. Başka bir kuvvet gelip de siz ikiniz birbirinizle anlaşıyorsunuz, inançlarınız aynı, inancınıza uygun bir anlaşma yapıyorsunuz ama ben sizin böyle anlaşma yapmanızı istemiyorum, müsaade etmeyeceğim demesi zulümdür, haksızlıktır. Çünkü insanların inancına uygun özel hukuk seçme hakları onların en tabii inanma hürriyetlerinin ayrılmaz bir parçasıdır. Tabii hakkın diğer önemli bir sebebi emek bir hak sebebidir. Adalet bir hak sebebidir. Üç tane insan çalıştırmışsınız, aynı işi yaptırmışsınız. Birisine yüz bin lira yevmiye verdiyseniz öbürlerine de yüz bin lira vermeniz gerekir. Neden? Adalet böyle gerektirir de onun için. Bir diğer hak sebebi de karşılıklı rıza ile yapılan anlaşmalardan doğan haklar ve vecibelerdir. İşte gerçek hak ancak bu saydığımız dört sebepten dolayı doğar. Ne kuvvetten, ne çoğunluktan, ne imtiyazdan, ne menfaatten hak doğmaz. Ama gelin görün ki insanlık tarihinde bu hak, gerçek hak ile yanlış hak, yani batıl, asırlar boyu hep mücadele etmiş. Zaman zaman yeryüzünde biri hakim olmuş, diğeri zayıf düşmüş. Ne zaman ki batıl hak anlayışı maddi gücü ele geçirmiş, insanlık hep zulüm görmüş. Nitekim üç asırdan beri bugün Batı kaba kuvveti hak saydığı için görüyoruz ki yeryüzünde huzur yok. Bir Bosna'ya saldırır, bir Libya'ya saldırır, bir Irak'a saldırır, bir oraya bir buraya. Her zaman bizim bunları terbiye edilmemiş ata benzettiğimizi bilirsiniz. Bir aygır terbiye edilmemiş boyuna etrafını çifteliyor. Ne yaptığını da kendisi bilmiyor. Yeryüzünde huzur ve barış elde etmek için bunların ıslah edilmesi lazım. Gerçek hak anlayışına getirilmeleri, terbiye edilmeleri lazım ki yeryüzünde huzur ve barış elde edilsin. Peki bunu kim yapacak? İşte Türkiye'de biz inanıyoruz ki bunun görevlisi Huder'dir. Niçin? Diğer Batı taklitçisi zihniyetli hukuki kuruluşlardan bunu beklemek mümkün değildir de onun için. Neden mümkün değildir? Çünkü onlar Batı'yı taklit ediyor. Batı eski Roma'nın devamıdır. Eski Roma'nın kökü eski Yunan'a dayanıyor. Onun kökü eski Mısır'a dayanıyor. Yani Firavunlara dayanıyor. Sizin kökünüz Firavunlara dayanırsa siz gerçek hakkı tanıyamazsınız. Gerçek hakkı yürürlüğe koyamazsınız.
Onun için konumuz Huder'dir. Biz inanıyoruz ki Huder'in birinci özelliği gerçek hakkı hak olarak kabul etmek ülkemizde ve bütün yeryüzünde insanlık alemine bu gerçek hakkın hak anlayışı olarak kabul edilmesi için çalışmak, gayret göstermek. İşte Huder'i diğer hukuki kuruluşlardan ayıran en mühim vasıf inancımıza göre budur. Huder'in bir ikinci önemli vasfı ise Huder bunu böyle kabul etmektedir ve milli görüşçü bir kuruluştur. Taklitçi bir kuruluş değildir. Birçok kuruluşlar var ki ülkemizde bunlar batı taklitçisi. Meseleleri incelememiş, anlamamış, kavramamış, körü körüne batıyı taklit ediyor. E batı eski Roma, Yunan kökü Firavunlara gidiyor. O hak anlayışıyla saadet getirmek mümkün değildir. Bir üçüncü temel hususiyeti de Huder'in bu gerçekleri kendisine temel esas etmiş olmakla kalmayıp, bu hak anlayışının yerleşmesi için bütün gücüyle çalışmak. Gerçek hakkı hakim kılmak için yapılan çalışmaya cihat derler. Huder bir cihat yapıyor, bir gayret gösteriyor. Niçin? Gerçek hak Türkiye'de de yeryüzünde de hakim olsun diye. Bundan başka tabii Huder'in çok önemli bir görevi ülkemizde bu gerçek anlayışların dışında yapılan zulümleri önlemektir. Bugün maalesef ülkemizde hakikaten birçok zulümler yapılmaktadır. Bu zulümleri önlemek Huder'in bir görevidir ve nihayet Huder'in bir beşinci görevi de demin kıymetli kongre başkanımızın da ifade ettikleri gibi Türkiye'deki adalet sisteminin süratle gerçek adaleti dağıtan bir sistem haline dönüşmesi, adil bir adalet sisteminin kurulması, yani adil bir hukuk düzenine Türkiye'den kavuşması için yapılması lazım gelen çalışmaları yürütmek. İşte beş tane temel çalışma istikametini kendisine ana istikamet olarak aldığı içindir ki Huder, ülkemizdeki diğer hukuk maksatlı kuruluşlardan ayrı, müstesna bir yer, müstesna bir meziyet ihtiva etmektedir, özellik taşımaktadır. Ondan dolayıdır ki bu ülkenin evlatları olarak hepimiz Huder'e hususi bir itina gösteriyoruz. Bu güzel çam ağacının artık dallarıyla, yapraklarıyla Türkiye'yi de bütün insanlığı da gölgesi altına alıp meyvelerini her tarafa yaymasını, saçmasını temenni ediyoruz. Bu üçüncü genel kurul inşallah böyle bir dönemin başlangıcı olacaktır. Temennimiz budur. HUDER'in Türkiye'nin muhtelif yerlerdeki kuruluşları hızla gelişmektedir. Buna inanıyoruz. Temenni ediyoruz ki şu içinde bulunduğumuz faaliyet yılında HUDER bu saydığımız beş istikametin her biri için iki ayda bir, üç ayda bir bir bölgesel toplantı yapsın. Mesela Erzurum'da ülkemizdeki zulümleri kınayan bir toplantı. Bütün Doğu Anadolu bölgemizdeki hukukçular gelsin. Herkes bu gerçekleri duysun, tanısın, HUDER kökleşsin ve hizmetini etkin bir şekilde yürütsün. Mesela Diyarbakır'da bu saydığımız baş istikametten herhangi birisi, bir Eskişehir, en büyük illerimizden birisi, bir Manisa, bir Denizli, bir Balıkesir, buralarda milli görüşün kökleşmesinin büyük önemi var. Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Denizli. Onun için temenni ediyoruz ki HUDER bu bölgelerde yapacağı büyük bölge toplantılarıyla bütün bölgeyi sarsın, oraya gerçek hukuk anlayışını, bu söylediğimiz temel hedefleri tanıtsın, kökleştirsin. Çünkü bu çalışmalara her zamandan fazla ihtiyacımız var. İşte bakınız şu anda hepimizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki üç haftadan beri Meclis Başkanımızın öncülüğünde başlatılmış bir anayasa değişikliği çalışması var. Bu çalışmalar bir kere daha Türkiye'deki hukuki çalışmaların hızlandırılması lazım geldiğini ne kadar açık bir şekilde gösteriyor. Neden? Çünkü bu komisyonların içerisinde neyin mücadelesi yapıldı iki üç haftadan beri? Burada mücadelesi yapılan husus şudur. Geliniz insan haklarını Türkiye'de de tam ve kamil manada tatbik edelim. Şu anayasanın içindeki çelişkileri kaldıralım. Batı taklitçi zihniyetlerin elli yıldan beri Türkiye'de yaptıkları zulma son verelim. Nedir bu zulüm? Nedir bunların hataları? Bu komisyonun çalışmaları incelendiği zaman apaçık bir şekilde gözükmektedir. İşte bakınız, dünyada komünizm, solculuk iflas ettiği için şimdi ortada bir S H P zihniyeti var. Şahısları kastetmiyoruz, biz zihniyetleri kastediyoruz. Şahısların hepsi arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Ama bu zihniyet içi boşalmış, ideolojisi yok. Çünkü komünizm yok olmuş, solculuk yok olmuş. Şimdi kimlik arayışı. Ben neyim diye soruyor. Kendi de cevabını bulamıyor.
Bula bula ne yapıyor? elli sene önceki Halk Partisi'nin din düşmanlığını kendine kimlik olarak seçmeye kalkıyor. E halbuki Türkiye elli senelik mesafe kat etti. Artık bunlar yürümez. O fikirleri savunmaya kalkmak demek fosil olmak demektir. Fosil ne demek? Eski devirde yaşamış, şimdi izi kalmış. Artık hayatı canlı kalmamış. İşte bu zihniyet hala bir fosil. Tıpkı Rusya'da hala komünizmi yürütmek isteyenlerin çırpınışı gibi. Niçin? İçleri boşalmış, kimlikleri yok. Kendine kimlik bulmak için bula bula kolaylarına geliyor. Bunu bulmaya kalkışıyorlar da onun için. Kıymetli arkadaşlarımız bu komisyonda kendilerine bir kere daha gerçekleri duyurmak için çalıştılar. Dediler ki gelin oturun şuraya bak. Bak kendinizi size aynada gösterelim. Önce bir defa baştan sona kadar çelişki içindesiniz. Neden? Buyurun. Şu anayasayı yukarıdan aşağı bir okuyalım. Anayasanın başında ne diyorsunuz? Resmi dil Türkçedir diyorsunuz değil mi? Anayasada çelişki olur mu? Olmaması lazım. E peki hemen altındaki maddede laiklik diye bir kelime kullanıyorsunuz. Bu kelime Türkçe mi? Değil. Hani resmi dil Türkçe olacaktı? Anayasada Türkçe resmi dil kullanılmazsa bu resmi dil nerede kullanılacak? E ne olacak? Neyse bu kelimenin Türkçesi, yazın bakalım bunu. Yo dediniz mi? İşte siz çelişki içindesiniz. Türkçesini bulup yazacaksınız. Niye işlerine gelmiyor? Çünkü Türkçesini bulurlarsa bu kelimeyi din düşmanlığı şeklinde kullanamayacaklarını biliyorlar da onun için. Yarasa karanlıktan hoşlanır, aydınlığa çıkamaz ki. Çıktı mı gözü kamaşır. Nedir sizin bu laiklik dediğiniz? İşte dünyada yüz altmış tane ülke, hiçbirinin anayasasında laik diye bir kelime yok. Yalnız Fransa'nın ve Türkiye'nin, ama Fransız anayasası hemen arkasından bu kelimesinin manası ne olduğunu açıklamış. Ne diyor? Laiklik demek herkesin inanç hürriyeti demektir. Kimsenin kendi inancını başkasından kabul ettirmek için şiddet kullanamaması demektir. Bu kimse tabirin içine devlet de dahil, resmi güçler de dahil. Benim resmi ideolojim bu. E sana istediğim gibi inanç empoze ederim. Öyle şey yok. Önce bir defa anayasalar hakları ortadan kaldırmak için değil, hakları teminat altına almak için yapılır.
Bunların temeldeki hataları şurada bak, kuvveti üstün tutuyor. Devlet esastır diyor, vatandaşı istediğim gibi ezerim. Niye? E benim polisim var diyor. İyi ama bu firavunluktur işte. Firavunlar da böyle düşünüyorlar. Yaparsın ama yaptığın iş zulüm olur. Ne olacak? İnsan esas olacak. İnsan hakları esas olacak. Senin yaptığın anayasa insan haklarını teminat altına alacak. İşte dünyadaki yüz altmış tane ülke. Bak biz bunların hepsinin din ve inanç hürriyeti ilgili maddelerini hazırladık, önlerine kitap gibi koyduk. Buyurun. Hangisini isterseniz anayasaya koyun, biz razıyız. Ama siz bunların hiçbirinde olmayan bir başka şey yapmak istiyorsunuz. İşte buna artık müsaade edilemez.